Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den selam. Samsung A70 buzzer nasıl değişiyor onu sizlere paylaşacağım. Telefonun sesi çıkmadığı zaman hangi parça değişecek onu sizlere paylaşacağım. Ve şu anda elimde Samsung A70 var ve sesi çok az çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi sesi son olduğu halde ve sesi çok az çıkıyor. Evet, hoparlör çıkışı şu görmüş olduğunuz çıkışlarıdır. Onları da temizleyebilirsiniz. Baktın sorun devam ediyor. Cihazı söküp bakmanız gerekir. Evet, parçası da göstereyim ekrana. Samsung A70 buzzer bu parçadır. Sesi çıkmadığı zaman bu parçayı değiştirebilirsiniz. Evet, cihazı kapatacağız. Açıkken işlem yapmıyoruz. Cihazı açmak için evvela arka kapağı sökmemiz gerekiyor. Arka kapağı plastik bir kapaktır. Saç kurutma ile ya da hava makinesiyle ısıtmamız gerekiyor. Isıttık yere dikkat etmeniz gerekir. Evet, ısıyı eşit olarak vermemiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi makine içinde sıcak hava olduğu için telefonunuza arka kapağı zarar vermemesi için biraz havada tutmamız gerekiyor. Elinizde hava makinesi olmayabilir. Saç kurutma makinesi sıcak kademe getirerek işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, daha önce arka kapağı sökmüştüm. Eğer ilk defa sökülüyorsa biraz daha zor olabilir. Bilginiz olsun. Yani benim kolay sökmem sizi yanıltabilir. Ona göre dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şöyle metallarla açmıyoruz. Zarar görür. Bilginiz olsun. Şu şekilde metallarla açmıyoruz. Şöyle ince bir plastikle sökmemiz gerekiyor. Bir de arka kapağı sökerken şu kısımda film var. Bu filmin fleksi kopmaması için dikkat etmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Evet, söylemiş olduğum gibi daha önce sökmüştüm. Ondan dolayı biraz daha kolay sökülüyor.
Evet, gördüğünüz gibi arka kapağı bu şekilde söktük. Evet, yıldız tornavidalar şu cıvataları sökmemiz gerekiyor. Çünkü değişmesi için cıvatalar sökülmesi gerekiyor. Evet, telefonunuzu sökerken bizlere danışmadan sökmeyiniz, bilginiz olsun. Önce danışın, daha sonra hep beraber karar verelim. Daha sağlıklı olması için. Evet, buzzer dediğimiz parça bu kısımda, fakat komple sökmemiz gerekiyor. Şu paneli komple sökmemiz gerekir. Evet, bütün cıvataları söktük. Şimdi sökme kısmına geçeceğiz. Evet, şu anda cıvataların hepsini sökmüş bulunmaktayız. Söktükten sonra şu kenarlardan dikkatli bir şekilde aralayarak şöyle söküyoruz.
Evet, bir detayı kaçırdım. Sim yuvasını çıkarmamız gerekiyor. Evet, sesi çıkmadığı zaman sadece bu parçayla alakalı değil. Buzzer bu kısım. Fakat şarj soketinin üstünde ince sarı iki tane tırnak var. Bazen onda da yapabiliyor. Bilginiz olsun. Biz de deneyerek bir yere varıyoruz. Şimdi buzzer kısmını çıkaracağım. Onu deneyeceğiz. Evet, parçayı çıkardık. Evet, diğer parçayı taktık yenisini. Burada zaten almış olduğumuz yerde hem tarih var hem etiketi var. Onlar da önemli. Hele hele telefoncuysanız dediğim gibi tarih çok önemli ve etiketi, firmanın etiketi, bunları göz önünde bulundurarak işlem yapmanız gerekir. İade yapması için eğer yarın gün bir sıkıntı olduğu zaman iade etmek için firma etiketini sorar. Bilginiz olsun. Bir bakalım bir değişiklik var mı? Bir iki civata takalım. Bakalım şimdi menüden ayarlara gireceğiz. Şarjı da çok az. Bakalım. Ses kısmına geçeceğiz. Evet, sesi gördüğünüz gibi bayağı bir değişmiş.
Evet, gördüğünüz gibi sesi bayağı bir değişti. Eğer sizlerin de böyle bir sorunuz olsa telefonu söküp bu şekilde parça değişimi yapabilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Fazla uzun sürmemesi için montajı daha sonrasına bırakacağım. Çünkü videoların uzun olması haliyle sizleri sıkar, sıkmaması için montajını daha sonrasına bırakacağım.